Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünün anısı benim için büyük. Çünkü Clash Royale'de ilk defa 15 seviye kartım oluyor. Yani ben de istemezdim Mega Şövalye 15 olsun, XA olsun, o olsun, bu olsun. Ama hesabım belli bir kupadayken Pekka'yla Mega Şövalye'm yüksek kupaydı. Sonradan Mega Şövalye Logbait'ler çok çıktı. Ben de o yüzden Mega Şövalye tercih etmek zorunda kaldım. Seviyelerim hep düşük kaldığı için kupama göre her zaman. Bu yüzden Mega Şövalye'yi maxladım. 8400 kupadayız. Biraz maç atalım. Daha demin bir el attım ısınmak için kazandım. Karşıya Prens gelmişti. Prens çok güçlü ama Prens'in destekleyicisi pek yoktu. Şöyle şey çevirelim ama kardeşim bu nedir? Birini çekseydik onu da çekemedik. Bu benim hatam. Umarım, kusura bakmayın, bir kare sağ attım. Heyecandan olabilir. Bir kere maçımda Elit Barbar atmıştı. O tazı diyeceğim de. Yani gerçekten zor bu maç. Adam pek şeref gerektiren bir deste oynamıyor çünkü. Sağdan bu arada vursun. Aynen öyle. Zorundayız bu arada. Yapacak bir şeyimiz yok. Adam anti arkadaşlar yani. Ateş ruhu atla, tamam, güzel. Adamın seviyeler benden çok çok yukarıda. O kötü olacak biraz. Oo ama kanka yani bu çok büyük bir şey değil mi ya? Hı? Bayağı yani. Ne yaptın? Vurma. Gerçi kule zaten gitti. Ama arkadaşlar şimdi iyi iksir alacağız. Kule takası yaparız umarım. Hadi. Yok. Bence yapar gibiyiz. Çünkü fişekçi de dönmeyecek. Darta falan atabileceği bir şey yok diye düşünüyorum şu an. Tamam, güzel arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle. Orada ne olduğunu bilmediğimiz için bir tane vur, tamam. Mega Şövalye'den beklediğimizi aldık.
Vursun bu arada. Bence büyük hataydı o binici. Yani bir tane daha vursun, hiç önemli değil. Şu an bence maçı kopardık. Evrimli dev kartopuna çevirdim. O fişekçi hiçbir anlam ifade etmiyor. Adam bayağı kötü oynadı. Kuleye alama. Mega Şövalye bir tane daha lütfen. Bak hiç iyi olmadı o. O gerçekten pek hoş olmadı. Şeyi öldürün fişekçi ama. Fişekçi kardeşim öyle ama. Lütfen. Ya maçı aldık ya verdik burada. Hadi videodayım lütfen. Gerçekten. Yani yapacak bir şey yok. Orada Elit Barbar ilk başta bir hataya kaybettik ama sağlık olsun. Evrimli okçularımızı da alalım. Kötü oldu ama neyse. Adam gerçekten ama pek mantıklı bir deste oynamıyor yani. Bir şey derdim de saygıyı bozmayalım tabii. Tamam, güzel. İyi refleks verdik ona. Üf, 14 seviye sizin nasıl şeyiniz oluyor ya? Çok kötü biliyor musunuz? O ateş ruhlarını rahatsız etmemesi çok kötü. Pekka'sı mı var? Niye bu kadar rahat? Yok. Hemen korumalar eritsin çünkü. Oo, oo. Umarım iyi vuruyordur. Oh. Yıldırım Mini Pekka'ya ne kadar vurduğunu pek bilmiyorum. Tecrübem yok. Mini Pekka bize her zaman anti arkadaşlar yani. Destesi ne olursa olsun Mini Pekka bize anti. Geçen maç zaten yani 26 can. Bilmiyorum, Tomruk yetişseydi maçı alıyorduk zaten. Onu ben pek yenilgiden saymıyorum zaten. Kusura bakmayın siz de orada bir ilk başta bir karasa attık madenciyi. Canımız sağ olsun. Ben burada Dart Goblin'in evriminin de var ama kullanmıyorum çünkü de ne yapacağız şimdi biz ona? Ben şu an sadece onu düşünüyorum. Umarım eritebiliriz Pekka'yı. Bayağı anti bu arada arkadaşlar adam yani. Bu kadar anti olmaması gerekiyordu yani.
Hata yaptı ama. Okçular mesela çok yanlış kullandı. Bakın mesela şu şeyi bile kesemiyorum. Tomruğum şu dartı bile kesmiyor. Seviyelerim o yüzden çok düşük diyorum yani. Pay to win oyun olduğu için biz harcamıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Buralara kadar bu yüzden. Ya gidip de X'e alsam 10 seviye X'yi nasıl kupa kasayım mesela. X'yi normalde oynamak çok istiyorum. Tabi tecrübem yok da. Tecrübe edinince oynardım. Bu adam niye böyle durdu? Maçı saldı. Yani internetim gitti acaba? Atmasa mıydık kart? Çünkü ben de ya yaşadım da yakın zamanda. Kart atmazdım eğer bilseydim. Belki gelir diye. Gelirse çok kahrolurum. Ama gelmeyecek zaten. Neyse, iyi oyunda diyelim. Tekrar oyna diyelim. Bir tane vur, ikinci vururken atla ve bir daha vurmasın. Tamam, güzel. Tam istediğimi yaptım bu arada. De keşke. Yok ya, güzel. Şöyle bir tane şey atalım ne olur olmaz. Bu iksir ha. Seviyeleri görüyorsunuz arkadaşlar yani. Mega Şövalye'yi bu yüzden maxladım yani. Hem biraz şey çevirebilen bir kart. Valkür'ün canı çok azmış ya. Aslında orada Valkür korumalara vurmasına uğraştım ama kötü yaptım biraz. Olsun. Biraz heyecanım da var çünkü. Ateş ruhu yapma be. Aha. Vallahi da yapmadı. Aslında Tesla'yı eritme şansımız var mı? Yok. Adam iyi oynuyor ama seviyeden de kazanıyor ekstradan. Mesela ateş ruhu atladı. Bilmiyorum, maçı kaybettik ya. Seviyeleri çok iyi. Mesela bizim ateş ruhları atlamıyor. Fırın güçlü diye kullanıyoruz ama evrimi de yok zaten. Dediğim gibi artık pay to win oyun yani. Yapacak bir şey yok. Biz de eğlenmeye çalışıyoruz ama.
Bekleyeceğim. Bizim destemiz bu arada muhtemelen daha ağırdır arkadaşlar. Ciddi misin? Vurma ama, hata yaptım. Tamam. Biraz hatalı kullandık, en azından bir sıkıntı olmuyor. Mesela bekleyelim biraz. Sakın onu vurmaması çok önemli. Hadi oh. Delay var, o yüzden çok işimize yaradı. Of, çok kötü oldu. Aa, hiç de yapacak bir şeyimiz yok. Bir tane daha vurma ama be kardeşim. Bir tane de vurma yani. Dön, Tesla'yı atabilecek mi? Hadi ama. Çok bekledim be ya. Seviyeleri görüyorsunuz, benim bir şey dememe gerek yok. Bir şey derdim de neyse, biz de attı emoji atalım. Yani şu maçı nasıl kazanacaktık ya? Düşünüyorum ama zor. İlk maçı, kusura bakmayın, odaya bir giriş yapıldı da bir şey olmadı zaten. Mega Minyon attı, ben de Mega Şövalye aslında atmayacaktım, yanlışlıkla atmışım. Ama iyi de olmuş herhalde, bakayım. Mega Şövalye vur ama. Gerçekten çok neyse. Yok abi yok. Atlayacağım mı yok. Yok ya gerçekten. İyi yanımız şu. Öyle ama yaşlı cadı ya. Çok güçlü kartsın, tamam. İnandık. Ya yemin ediyorum var ya. Çok hatalı oynadı ama lütfen Mega Şövalye bir tane iskeleti boş ver. Kardeşim lütfen. Git o hatayı değerlendir. Oo. Hypnos'un dediği gibi sen kasırga kullanmayı mı öğrendin derdim de neyse. Gerçekten. İksirin var mı? Vardır gerçi bunun. İksiri bitmiyor bu arkadaşlarım. Bu arada bunu atmak zorundayım. De bunda mı atmak zorundayız? Oduncu çok güçlü kart gerçekten. Kullanın arkadaşlar. Keşke oduncu balon oynasaydım. Gerçekten kafam rahat olurdu. Bir arkadaşım oynuyor. Dünyanın en güzel şeyi galiba. Yalnız o cadıya ben atacağım ya.
Dön. Ateş ruhları falan dönecek mi? Hiçbir şey dönmüyor. Hasar alalım ya. Bence o elit barbar çok bir mantıklı değildi yani. Hatta hataydı. Eritiriz abi. Arkadan şöyle doğru düzgün şu an kartımız yok. Yıldırım dönecek. Onun rahatlığını yaşıyorum şu an. Güzel oldu bu arada. Çok güzel. Yapma ama. Oh, iyi oyundu. Neyse hadi bir maç daha kazanıp kapatırsak çok tatlı olur ama İnşallah. 9 yıldır oynuyor arkadaş. Bol şans diyelim. Bunun da 14 seviye. Ama bu bir benimki değil arkadaşlar ya. Bu arada ben atacağım yıldırım. Onu da vursaydım. Neyse sıkıntı değil. Vursun. Bu arada Mega Şövalye'yi atmak istiyorum. Tam şuraya atarsak herhalde sıkıntı oluyor mu? Bence olmuyordur. Şöyle de atalım Dart'ı. Dart hem orayı kesecek. Hatta bir de madenci de sağdan yollayacağım ki. Şöyle. Dart biraz hızlı kart. Yapma be. Tekte vuracak. Oo. Bence mini Pekka'yı Tesla'ya vurduktan sonra atsaydı daha güzel olurdu. Onun için. Ama tabii ki de bizim için pek sıkıntı değil yani. Yani şu an yediğimiz hasara bakmayın arkadaşlar yani. Problem değil. Ben size söyleyeyim. Şu 13 seviye bizi bitirdi gerçekten. Fırına çıkmak çok mantıklı. Mega şövalyemiz güvenmemiz gerekiyor. Size bedava açtım. Bu arada ben de hiçbir evrimi hiçbir şekilde parayla açmadım. İki kere kart biriktirdim, açtım evrim. Ne atacak? Oo.
Kuleyi görecek diye korktum bu arada. Ben bu arada sağa hiçbir şey atmam. Eğer şey yapmazsa. Desteklemeye devam etmezse. Bu arada normalde yapmam ama yapsak güzel olacak gibi. Ama atla be kardeşim. Güzel kardeşim. Oo aslanım benim. Normalde yapmaz. Enayilik yapmışız. Ben bu arada şu an yeni fark ettim. Güzel şeyi kullandık. Ben şeyler çok kötü attık bu arada. Bilginiz olsun. Kaybettik ya muhtemelen. Öyle tahmin ediyorum. Şeyi keser misin lütfen? Lütfen lütfen. Lütfen ama. Kule vuracaksın mı? Eyvallah. Döndüremez. Oo hataya bak. Bu arada emoji otomatikmen gitti. Çok güzel maçla. İyi oyundu. Neyse. Bilerek atmadım bu arada. Bir el alışkanlığı. Bazı adamları atmak gerekiyor çünkü. Evet arkadaşlar. Kaç kupa olmuşuz? 17 dakika olmuş video. Şöyle şans kutularımızı açalım. Hiçbir ümidim yok zaten bu kutulardan. Tamam. Şuradan okçumuzu da alalım. Evet arkadaşlar, bugün 15 seviye Mega Şövalye ile kupa kastık biraz. Destem bu şekilde. Şu fırın çok güçlü ama seviye atlatmazsam desteden çıkarmak istiyorum. Çünkü olmuyor. Aynen çıkarırım büyük ihtimal. İki tane evrim parçamız var bu arada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.